Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun sevgili kardeşlerim. İki cihan serveri, alemlere rahmet, canımız Ahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, âl ashabına, etbaına, gelmiş ve gelecek cümle ehli imana ve şu anda yaşayan ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Evet, bizler daima bir Müslüman olarak dua halinde olmalıyız. Özellikle ümmeti Muhammed için sürekli dua etmeliyiz sevgili kardeşlerim. Ne demeliyiz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok yaptığı dualardan bir tanesi Allahümme mahfaz ümmeti Muhammed. Yani Allah'ım ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Allahümme erham ümmeti Muhammed. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet et. Allahümme ıslah ümmeti Muhammed. Allah'ım ümmeti Muhammed'i ıslah et. Allahümme mehdet ümmeti Muhammed. Allah'ım ümmeti Muhammed'i hidayet eyle, hidayeti daim eyle diye dua etmeliyiz. Acizane ben de şöyle dua ediyorum. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i dünya ve ahirette bahtiyar eyle. Ve ümmeti Muhammed olmayanlara da bu nimete erenlerden eyle diye dua edelim sevgili kardeşlerim. Evet, bugünkü sohbetimizin birinci bölümünde sevgili kardeşlerim Riyazu Salihin'den işliyoruz biliyorsunuz. Riyazu Salihin'de sabır konusuna yine devam ediyoruz. Bugünkü işleyeceğimiz hadis-i şerif Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden Riyazu Salihin'de 53. hadis-i şerif oluyor. Rivayete bakalım. Ebu Yahya Üseyd İbni Hudeyr radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre diyor, Medine'lilerden bir adam, ey Allah'ın Resulü falan kişi gibi beni de vali tayin eder etmez misin dedi. Evet, bu şekilde sevgili kardeşlerim istekte bulunuyor bu sahabe ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bakınız ne buyuruyor?
Siz benden sonra adam kayırma olayları göreceksiniz. Havuz başında bana kavuşuncaya kadar sabrediniz. Efendimizin hadis-i şerifini tekrar okuyorum sevgili kardeşlerim. Siz benden sonra adam kayırma olayları göreceksiniz. Havuz başında bana kavuşuncaya kadar sabrediniz. Evet, bu sahabe kimmiş? Hemen o sahabe hakkında kısaca bilgi verelim. Üseyd İbni Hudayr, Medineli Müslümanlardan olup Evs kabilesinin Eşhel oğulları kolundandır. Musab İbni Ümeyr'in Medine'deki çalışmaları sonucu Müslüman olmuş. Yani ilk Müslüman olanlardan, Medineli Müslümanlardan. Güzel Kur'an okuyan sahabilerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den 18 hadis-i şerif rivayet etmiştir. Buhari ve Müslim onun sadece bu hadisini müştereken rivayet etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da Hicri 20. yılında vefat etmiştir. Cennetül Baki'de de defnolmuştur sevgili kardeşlerim. Evet, bu sahabenin söylemesi ve Peygamber Efendimizin de bu adam kayırmayla ilgili sözü gerçekten çok dikkati şayandır. Bazı mevki ve makamlar insana cazip gelir. Bu tür meyillere karşı koyup sabretmek gerekir. Bu hadisi şerif de bunu tespit etmektedir. Hz. Peygamber'in valilik isteyen Müslümana kendisinden sonra adam kayırma olayları görüleceğini haber vermesi, böylesi isteklerle veya desteklerle bir yerlere gelen ehliyetsiz kimselerden olmamak lazım geldiğini bize anlatmaktadır sevgili kardeşlerim. Yani layık olmadığı mevki ve makamlar için aracı koyma isteğine sabretmek de bir fazilettir. İnsanlar bir takım usulsüzlükleri görerek kendilerinin haklılıklarına bunları gerekçe yapmaya kalkmamalıdırlar. Aslında mevki ve makam, içtimai kimlik, kişilik ve şöhret arzusu birçok insana gayrimeşru yollara zorlayabilir. Bunlara sabretmek de bela ve musibete sabretmekle eş değerdedir. Bize göre hadisimizde bu mesaj verilmektedir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisteki bu cevabıyla anılan valinin tayininde kayırma, adam kayırma söz konusu olmadığını anlatmak istemiştir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi talep eden ya da birisinin aracı olarak bir yere göreve gelmesine razı olmamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim hak ettiyse, o kabiliyeti onda gördüyse onu devletin belli kademelerine, o zamanki işte İslam devletinin biliyorsunuz reisi durumundadır. Alemlere rahmet sevgili Peygamber Efendimiz. Onları ehil kimseleri tayin etmiştir. Ehil olmayan kimselerin de bir şekilde tayin olma arzusuna bu şekilde karşı koymuş ve ne buyurmuş? Hadis-i şerifi tekrardan okuyorum. Siz benden sonra adam kayırma olayları göreceksiniz. Havuz başında bana kavuşuncaya kadar sabrediniz. Yani maalesef günümüzde sevgili kardeşlerim, insan kayırma olayı o kadar çok ki, yani bir tarafta gerçekten bu işi çok iyi bilen ehil insanlar var, tam donanımlı insanlar var. Ama bakıyorsunuz işte bir devletin kademesinde bir iş için sınav da açıyorlar. Ama hadi yazılı sınavı da yapıyor adam, başarılı da, ama bir de sözlü sınav diye bir sınav şekli var. İşte orada adam kayırmalar, iltimaslar, torpiller araya giriyor sevgili kardeşlerim. Maalesef. Yani bu aslında Müslümanlığa hiç yakışmayan işlerdendir adam kayırma. İşte diyelim ki iki tane adam sınava girmiş en azından diyelim. Bir yere tayin olacak. Bir tarafta gerçekten donanımlı, kabiliyetli, cevval birisi var. Ama öbür tarafta da çok iyi, donanımlı değil, yeteneği fazla yok ama bir taraftan ona işte o sınav yapanlara bunu bu işe alacaksınız diye emir gelmiş. İşte almazsanız görüşürüz anlamında tehditler de oluyor tabii zaman zaman. Ne oluyor o zaman? Yani o kişiler gerekirse ben bu görevi yine bırakırım, adaletten ayrılmam demesi gerekir. İşte onu diyebiliyorsa dünyasını da ahiretini de kurtarır. Ama ben bu görevde kalayım da o işte bakanın, milletvekilinin veya vesaire devlet kademesindeki kişinin sözünü tutayım derse o kişi kaybeder. Onun atadığı kişi de kaybeder. Ve burada sevgili kardeşlerim, Bu bir aslında bir nevi rüşvetin değişik versiyonudur. Yani adam kayırma işi, bu benim adamımdır diyerekten yetenekli olduğu halde öteki adamı kaybettirip yeteneksiz insanı, bilgisiz insanı kazandırmak bir zulümdür. Bunu yapan idareciler hangi kademede olursa olsun zulüm işliyordur sevgili kardeşlerim. Ama şu olabilir, bu zulüm olmaz. Yani gerçekten hepsi sınava girenlerinki kabiliyetli. Ama emniyet açısından, güvenilirlik açısından olursa belki o noktada bu konuda taviz verilebilir. Yani şu adam tanıyorum ben. Gerçekten sağlam bir adam. Ama öteki adamı tanımıyorum. Yani herhangi bir bağlantısı, terörle bağlantısı var mı yok mu gibi düşüncelerle güvenilir kişiyi seçmek tabii elbette devlet adamlarının şiarındandır sevgili kardeşlerim. Rabbimiz bizi yaptığımız işlerde iltimassız, torpilsiz bir şekilde yapmayı nasip eylesin. Ama şunu sorabilirsiniz, hocam ama sen böyle güzel söylüyorsun, hadis-i şerifi de açıklıyorsun ama adamı bizi ne yaparsak yapalım ağzımızda kuş da tutsak bizi kazandırmıyorlar. Mecburen biz de gidiyoruz, birilerini buluyoruz, işte belli yerlerdeki sınavlarda torpil yaptırıyoruz. Biz günaha giriyor muyuz? Böyle bir soru sorabilirsiniz. Evet değerli kardeşlerim, maalesef günaha girmiş oluyoruz. Yani öteki adamın torpil yapması senin de torpil yapmanı gerektirmiyor. Biz haksız olarak bir yere geldikten sonra o işte kazandıklarımıza da rızkımıza da haram karıştırmış oluyoruz. Rabbül Alemin bizi her türlü torpilden, iltimastan beri eylesin. Biz dürüst olalım. Allah doğrularla beraberdir. Bizim esas torpilimiz Allah'tan olsun. Sen Allah'a güvenirsen, gönlünü Allah'a verirsen, Allahu Teala sana bir kapıyı kapatırsa başka kapılar açar. Nice nice kapılar açar sevgili kardeşlerim. Rabbül Alemin bizi doğruluktan, dürüstlükten ayırmasın inşallah Teala. Evet, diğer bir hadis-i şerife geçiyoruz şimdi. O hadis-i şerif de gerçekten dikkati şayandır sevgili kardeşlerim.
Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili hadislerden Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hiç şüphesiz benden sonra adam kayırmalar ve yadırgayacağınız bazı işler olacaktır buyurdu. Ashab-ı kiram da dedi ki, ey Allah'ın Resulü, o zaman nasıl davranmamızı tavsiye edersiniz dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de siz üzerinize düşen görevleri yapar, kendi hakkınızı ise Allah'tan beklersiniz buyurdu. Gördünüz mü? Biraz önceki sorunun cevabı bu işte. Yani bu iki hadis birbirine mana olarak birbirini açıklıyor sevgili kardeşlerim. Ne buyurdu Efendimiz? Siz üzerinize düşen görevlerinizi yapar, kendi hakkınızı ise Allah'tan beklersiniz. Biz Allah'tan bekleyeceğiz. Ahmet Ağa'dan, Mehmet Ağa'dan, şundan bundan beklemeyeceğiz sevgili kardeşlerim. İşte o zaman Allahu Teala bizi dünyada da mamur eder, ahirette de mamur eder. Ama hakkımızı Allah'tan değil de kullardan beklersek, birilerine torpil yapma, iltimas etme noktasında böyle yaslanır isek, gün gelir o yaslandığımız insan bizim o geldiğimiz makamda belki bizim için bir şeyler ister. Sen ona mudaralı olursun bir nevi, hani halk deyimiyle. İşte o zaman da adaletten şaşmış olursun, büyük bir günaha girmiş olursun. Bu ve bundan önceki hadis-i şeriflerde de sabrın toplum ve idare yani sistemle ilgili yönünü ortaya koymaktadır. Şu halde sabır tek taraflı değildir. Yöneticiler için ne kadar gerekli ise yönetilenler için de en az onun kadar gereklidir. Zira sadece yöneticiler yönetilenlerin kabalık ve cahilliklerine muhatap olmazlar. Yönetilenler de yöneticilerin bir takım haksızlıklarına, adam kayırmalarına, yersiz tercihlerine maruz kalırlar. Nevevi bu iki hadisi peş peşe getirmek suretiyle sabrın yönetici, yönetilen münasebetlerinde aynı derecede gerekeceğini dikkat çekmekte. Bu noktalardaki muhtemel sorular bu hadislerle cevaplanmaktadır. Yani devlet imkanlarıyla adam kayırmaların Müslümanların hoş görmesi mümkün olmayan bazı iş ve uygulamaların görüleceğini Hazreti Peygamber haber verince ashab-ı kiram o takdirde ne yapalım ya Resulallah, nasıl davranmamız gerekir diye sormuşlar. Peygamber Efendimiz de ne buyurmuş?
Siz zekat vermek, cihada katılmak gibi size düşen görevleri yerine getirin. Mahrum bırakıldığınız hakkınızı da Allah'tan isteyin buyurmuştur. İdareye baş kaldırarak, kargaşa çıkararak hak almaya kalkışmayınız. Yani yöneticilerinizin size yaptıkları haksızlığa sabır ve tahammül gösteriniz. Onları ıslah etmesini, haklarınızı ödemelerini sağlamasını Allah'tan dileyin tavsiyesinde bulunmuştur. Evet sevgili kardeşlerim, bizler Müslüman olarak toplumda hiçbir zaman böyle kargaşa çıkarma, fitne çıkarma, bir yerde ortalığı kaynatma noktasına gitmeyeceğiz. Yani bizler daima toplumu sakinleştiren, toplumu böyle ıslah etmeye çalışan insanlar olacağız. Hayır öğütlü olacağız. Onu vurguluyor iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hemen işaret edelim ki bu tutum yöneticilerin haksızlığını haklı görmek ve göstermek değildir. Elbette itaatın bir sınırı vardır. O da Allah'a karşı gelmemektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a isyan olan yerde kula itaat yoktur buyurmuştur. Yani idareci eğer bizi Allah'a isyan etme noktasına sürüklüyorsa o zaman itaat yoktur değerli kardeşlerim. İtaat etmezsin. Mesela bir zamanlar bu memlekette başörtülü kimseler, bacılarımız üniversite kapılarına veya devlet dairelerine giremiyorlardı, çalışamıyorlardı. İşte o zaman devlet başörtüsünü yasaklamış, ben de buna itaat edeyim. Olmaz. Yani eğer oraya öğrenci isen, öğrenci olarak kabul etmiyorlarsa o öğrenciliği yapmayacaksın. Başını açıp da girmeyeceksin yani. Allah'a isyan edip de devlete uymam gerekir demeyeceksin haşa ve kella. Ya da memursan sana devlet başını aç diyorsa o işi bırakacaksın. Veya başka bir zulüm işleniyorsa, haksızlık yapılıyorsa sen o işi yapmayacaksın. Sana zorla Allah'ın yasakladığı bir iş yaptırıyorsa birileri, sen oradan uzak duracaksın. Müslümanın şiarı bu olacak. Yani Allah'a itaatte idarecilere itaat vardır. Ama Allah'a asilikte, isyanda idarecilere itaat yoktur sevgili kardeşlerim. Bu konuyu çok iyi ayırt etmek lazım.
Evet, Seleme İbni Yezid el-Cufi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Nebisi, kendi haklarını bizden isteyen fakat bizim haklarımızı vermeyen yöneticiler başımıza geçerse bize nasıl davranmamızı tavsiye edersiniz diye sordu. Hazreti Peygamber yüzünü çevirdi. O tekrar sordu. Hazreti Peygamber yine yüzünü çevirdi. Sonra tekrar sordu. Bu arada Eş'al İbni Kays Seleme'yi çekti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tam o sırada şöyle dedi sevgili kardeşlerim. Dinleyin, itaat edin. Onlar kendi yüklendiklerinden, siz de kendi yüklendiklerinizden sorumlusunuz buyurdu. Yani Hazreti Peygamber bu hadisiyle yöneticiler kendi yüklendiklerinden, yani adalet etmek ve halkın haklarını gözetmekten sorumludurlar. Yapmazlarsa vebali onlaradır. Siz de dinleyip itaat etmek ve başkalarının haklarına riayet etmekten sorumlusunuz. Siz üzerinize düşeni yaparsınız. Allah mükafatınızı verir buyurmuştur. Tabii burada yöneticilerde zulüm yapılıyor, haksızlık yapılıyor, birçok haklar, hukuklar yeniliyorsa size düşen, bize düşen bir toplum olarak, Müslüman olarak günü geldiğinde de seçim olduğunda da onları seçmemek. Yani adaletli olduğuna inandığımız kişileri seçmek görevimiz. Hem zulmü görüyorsun, hem ahlaksızlığı görüyorsun, her türlü kötülüğü görüyorsun, hem de seçiyorsun. O zaman ne olacak? İşte o zaman o vebale, o günaha ortak olunmuş oluyor sevgili kardeşlerim. Bu hadis-i şeriften öğrendiğimiz kısacası zulmediyorlar diye yöneticilere itaat etmemek gerekmez. Görülen haksızlıklara sabır ve tahammül etmek, Müslümanların toplum huzurunu kaçırmamak gerekir. Haksızlığa uğradık diye haksızlık yapmak doğru değildir. Başkaları haksızlık yapıyor diye ona karşı ben de haksızlık yapıyorum demek doğru değildir. Allah'a isyan etmeyi emretmedikleri sürece amirlere itaat etmek görevimizdir. Tabii ben geçenki sohbetimizde de söyledim. Yine söylemem gerekiyor. Yani Müslüman olarak bizler İslam esaslarına göre yönetilmeyi de hep arzu etmeliyiz. Ben Allah'ın ahkamıyla, Kur'an'la, sünnetle sizi yöneteceğim diyen insanlar çıkarsa onları da tabii desteklemek Müslümanın görevi değerli kardeşlerim. Rabbimiz bir an önce Kur'an ve sünnet ruhuna uygun yasalarımızın olmasını ve yine takva sahibi yöneticilerimizin olmasını nasip eylesin. Bir Müslüman olarak bizim gönlümüz hep bu düşüncelerle dopdolu olması lazım. Hem kanunlarıyla, yasalarıyla, kurallarıyla Kur'an, sünnet ruhuna uygun bir düzen arzu edeceğiz. Hem de insanları en takvalısını, en dürüstünü, en adaletlisini seçmek için gayret edeceğiz sevgili kardeşlerim. Rabbül Alemin her yönden bizi böyle razı olduğu bir yöne inşallah ulaştırır sevgili kardeşlerim.